Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Katıldığınız için öncelikle teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için bize.
Ben de nazik davetiniz için teşekkür ettim.
Her zaman hocam.
Her zaman değil, bu ilk. İlk kez davet ettim.
Evet, ya biz her zaman isteriz. Çok memnun oluruz yani.
Hiç sorun değil. Ben valla üniversitelere çok eskiden, tabii pandemiden önce böyle yüz yüze giderdik. O zaman daha güzel oldu da. Neyse ama bu şekilde daha bu haliyle de güzel yani.
Bence de öyle hocam. O zaman ben başlayayım. Şimdi şeyi çok merak ediyorum.
Hı hı.
Sizi sosyal medyadan takip ediyoruz. Hani hayat enerjisi çok yüksek, neşeli bir insansınız ve bu hani sporun bu konuda bir katkısı oluyor mu yoksa zaten mi öyle birisiniz yani?
Yani e, sporun gerçekten buna bir katkısı oldu mu ya da yıllar içerisinde olduysa bile çok uzun yıllar içerisinde olduğu için ben çok fark etmemiş olabilirim. Ama ister istemez sportif insanlarda canlılık ve enerjik ortak özellik diyebiliriz. Ya ben bu, bu belki ekranda gördüğünüz kadar gün içerisinde çok canlı ve enerjik olmayabilirim ama spordan önce de neşeli bir insandım.
Yani
Eğer öyle takdir ediyorsanız şimdi de böyleyim yani.
tabii hocam öylesiniz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Ya bu spora nasıl başladığınızı merak ediyorum. Hani hep mi bir ilgiliydiniz?
Hep mi ilgiliydim? Aslında şöyle, hiç ilgili değildim. Yani hiç sportif bir insan değildim. Spordan çok uzak, çok da soğuk bir insandım. Herhalde bir yirmi senenin üzerinde ben bu sporla iştirak ediyorum. Üniversitedeyken başladım. Üniversiteye ilk girdiğim sene, sene iki bin, iki bin, iki binde işte üniversiteye girdiğim zaman okulun Amerikan futbol takımına da giriş yapmıştım. Amerikan futbol takımına girince haliyle sizin de bir Amerikan futbol takımınız var, değil mi?
Evet, okulumuzda var.
Evet var. Ne? Yıldız ne? Yıldız bir şeylerdir.
Stellinson diye geçiyor ama Amerikan futbol takımı yani.
Tamam. Yani Amerikan futboluna başlayınca vücut geliştirmeye de başladım. Vücut geliştirmeye o günden beri hiç ara vermedim diyebilirim. Amerikan futbolu beş sene sonra bırakmak zorunda kaldım bir kaza nedeniyle. Ama vücut geliştirme hala hayatımda, hatta mesleğimde oldu. Sizin de bildiğiniz üzere.
Evet. Spor yaparken sizi motive eden şey nedir? Hani dediniz ya ben eskiden çok sportif değildim, ilgili değildim. Yani her gün nasıl enerji buluyorsunuz?
Şöyle, yani eskiden ilk başladığında tabii ki belli motivasyonların oluyordu. Bundan yirmi küsur sene önce başladığında o yaştaki bir erkek çocuğun motivasyonu ne olabilir? Tabii ki işte güzel görünmek, kaslı görünmek, estetik kaygılar daha çok. Estetik ve kozmetik kaygılar. İşte güçlü olmak vesaire. Bunlar bir işte erkeği cezbedebilecek motivasyonel örnekler diyebilirim. Ama tabii ki aradan yıllar geçince ve bu yaşa geldiğin zaman bu motivasyon unsurlarının hepsini kaldırıp daha farklı motivasyon unsurları buluyorsunuz kendinize. Nedir o? Bir kere çok önemli bir disiplin kazanıyorsunuz. Yani hayatınızı disipline etmeye öğretiyor size spor. Bu disiplin hali sizin çok hoşunuza gidiyor.
O
Yani bu disiplini etme özelliğini de sadece spor yaparken kullanmıyorsunuz aslında. Sporla kazanmış olduğunuz bu disiplin özelliğini hayatınızın her anında kullanabiliyorsunuz. O yüzden bu iradeyi, bu zihni disiplini kesinlikle bırakmak istemiyorsunuz. Bunu nasıl sıcak ve taze tutuyorum? O ateşi nasıl kor halinde tutabiliyorum? İşte her gün düzenli antrenman yaparak. Antrenman beni her gün o disipline sıkı sıkı bağlı kalmama yardımcı oluyor.
iyiymiş, sevindim hocam. Güzel yani. Tabii dediğiniz gibi.
Sevindim mi?
<laughs> Evet.
Ya güzel bir şey hocam. Şey açısından sevindim. Spora başlamanıza. Yani hani sevmiyordum böyle olmasına.
Evet. E tabii hiç alakası olmayan bir insanken bir anda mesleğe, hayata, her şeyi spor olan bir insana döndü.
Evet hocam. Şimdi zamanında kendinize bir hedef koymuşsunuz ve otuz günde yirmi altı kilo vermişsiniz. E, bunun üstüne de çok yorum yapılmış. Ben de duyunca şaşırmıştım. Hani hedefinizi başarmak.
Verdik. E.
Yani bunun sağlıksız olduğunu, yanlış olduğunu falan söylemişler. Yani öyle yazılıyor.
Ben de söyledim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Onların söylemesine gerek yok. Ben söyledim. Hala da söylüyorum. Bak ben bunu yaptığım günden itibaren ilk yani daha YouTube'a videoyu koymadan bile söylüyorum. Her zaman sağlıksızdı. Hep de söylüyorum sağlıksız. Yani ben bunu hiçbir zaman inkar etmedim. Şu anda da söylüyorum yani. Eğer hala aklında soru işareti olan varsa.
Hocam iyi ki yaptım diyor musunuz?
Tabii ki iyi ki yaptım diyorum da o benim ilk yapışım değildi zaten. Sadece sosyal medyaya ilk kez verdim.
Anladım.
Yani bu şey gibi düşün. Ee, bu şimdi böyle challenge diye falan tabir ediliyor ya, bu işte yapmış olduğum bu mücadele ya da kendi kendine yapmış olduğum mücadele.
Hocam tebrik ederim cidden.
Ben tabii mesleki anlamda bana bazı şeyler katması için ben bunu daha önceden çok yaptım. Ha ben ilk defa yirmi altı kilo verdim otuz günde. Bu da benim şahsi rekorumdu. Ama yine ona çok yakın dereceler daha önce yine e, tecrübe ettiğim derecelerdi. Yani yirmi kilo alıp vermek falan vesaire bunları çok kısa zaman içerisinde çok fazla yapmıştım. Ama otuz güne yirmi altı kilo ilk defa ben de orada yapmıştım. E tabii bu, bunu bir kere lanse edince yapmak durumunda kalıyorsun. <laughs>
İyi sayılar yani gerçekten kısa sürede. O zaman yeni sorumla devam edeyim. Şimdi sporda iradenin önemini biliyoruz. Aslında ben spora başlayamayanlara değil de böyle başlayıp hani bir noktada kesilip yani böyle tam düzenli devam ettiremeyenler için bir öneriniz var mı? Onu öğrenmek istiyordum.
Var. Yani bir noktada devam ettirmenin yolunu bulun yani bir şekilde. Onun bir <laughs> şeyi yok. Yani çok beylik laflar etmiş olurum biliyor musunuz? Yani şunu demek istemiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Evet, kendinize inanın. Bana çok saçma geliyor. Burada bir kişisel gelişim uzmanı gibi ahkam kesmek istemiyorum. Kaldı ki bu konuda birçok kişisel uzmanının söylediklerini de ahkam olarak görüyorum. Yani bu gerçekten insanın içinde olan bir şeydir. Bunu yapabilecek insanlar var, yapamayacak insanlar var. Bunu ben ne desem yapamayacak insanı gerçekten değiştiremem. Ben yaptırdığım insanlar gerçekten zaten yapabilecek insanlardı. Ben sadece onları doğru yönlendiriyorum. Ben gerçekten içinde olmayan bir insanın içine spor aşkını sokamam. Onu söylüyorum. Yani siz de başlayın görün. Sadece şunu görün. Acaba yapabilecek taraftar mısınız? Yapamayacak taraftar mısınız? Bunu zaman içerisinde göreceksiniz. Belki hiçbir zaman yapamayacak taraftarsınız. Bunun için de tutup ağlamaya gerek yok. Yapacak bir şey yok. Siz de böyle hayatınıza devam edeceksiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten yapabilecek insanlar içinde o vardır. Onu keşfedemiyorsundur. Ya da kendine gerçekten hayal edemiyorsundur. Çok olabileceğini aklına yatmıyordur. Ben bana gelen insanlara bunu akıllarına yatırıyorum. Yani bunun aslında ne şekilde ne yaparsan ne zamanla nasıl olacağını gösteriyorum. O ışığı gördüğü için o adam onu yapmaya başlıyor ve oluyor. Ama o istek bazılarında hiçbir zaman çıkmaz.
Anladım.
Onu sana söylemek istiyorum sadece.
Yani doğru tabii. Yani aslında devam ettiremeyenler için söylemiştim. Yani başlayıp bırakanlar değil de başlayıp bırakıp tekrar başlayanlar için ama dediğim gibi.
Devam ettiremeyen niçin devam ettiremiyordur biliyor musun? İhtiyacı yoktur.
Sen mesela spora başlayacaksın.
Ha.
Niçin başlayacaksın? Erkek arkadaşınla kavga ettin. Erkek arkadaşın senin fiziğinden dolayı yakındı, beğenmedi. Sen de bunu kendine dert ettin. Tamam, bu gerçekten bir nedendir. Ve bu gerçekten senin istemene neden olabilecek bir neden olabilir. Bak çok basit bir neden söylüyorum. Az önce vermiş olduğun örnek yanlış anlaşılmasın. Bence çok değersiz bir örnek. Çok değersiz bir neden. Ama bu değersiz neden bile gerçekten insana kuvvetli bir neden haline gelebilir. Sırf bunun için, bunu gerçekleştirebilmek için başlar. Ama bir insan kilolarından rahatsızlık duymuyorsa, mesela ben estetik kaygısı olan bir insanım. Karşı tarafta da estetiğe önem veririm. Kendimde de estetiğe önem veririm. Yani ben kozmetik kaygıları olan bir adamım. Yani benim vücudum fit gözükecek. Ben iyi görüneceğim. Yani ben şekil olarak iyi gözükmek zorundayım. Bu benim motivasyonum. Eğer ki bu yakaladığım standartın altına düşersem benim moralim bozulur. O yüzden kendimi mutlu hissedebilmek için mutlaka ben yaparım. Ama bir adam kesinlikle e, şekli disiplinine önem vermiyorsa, kozmetik ve estetik açıdan hiçbir kaygısı yoksa, hani diyoruz ya kendiyle çok barışık. Ben hiçbir zaman kendimle o kadar barışamam yani. Kendim benim kusuruma bakmasın. Kendiyle çok barışıksa adamın bir nedeni yoktur. Yani geliyorlar mesela çok kilolu insanlar geliyor. Hiçbir istek yok. Yapmıyor. Başlıyor bırakıyor. Yapmıyor bir şey. Gerçekten zayıflamak istemiyor adam. Çok basit. Böyle mutlu. Yani ona bir şey yaptıramazsın.
Doğru, haklısınız. Anladım. Yani
Yayınımızın maşallahı var bu arada. Farkındasın değil mi?
evet, şu an iyi gidiyoruz. Aman.
Dedin ve kesildi. Bunu dedin ve bir anda <laughs> İyi, hadi bakalım devam edelim.
Hocam nazar mı değdirdik? Nazar değdi.
Vallahi nazar değil.
Düzenli spor yapmaya başladığınızdan beri beslenme şeklinizde nasıl bir değişiklikler oldu? Hani daha mı sağlıklı besleniyorsunuz veya değişti mi?
Şöyle bir kere spor yapan beslenmeyi öğrenir. Ben beslenmeyi öğrendim. Yani yemek yemeyi zaten biliyordum. Çok iyi biliyordum. Ama beslenmeyi öğrendim. Beslenme başlı başına bir bilimdir. Bu biliyorsunuz tıp fakültesinden ayrı olarak bir de diyetetik bölümü var. Diyetisyenlik bölümü var. Beslenme ağaç başına bir bilimdir. Ben bir insanın nasıl beslenmesi gerektiğini öğrendim. Yani beslenme hakkında tabii ki fizyolojik bilgilerin dışında kendi vücudumun gereksinimlerini de öğrendim. Kendi vücudumun hangi beslenme tip şekillerine ne şekilde yanıt verdiklerini falan öğrendim. Bunu bana tamamen spor kattı diyebilirim. Yani spora başlamasaydım tamamen ne yediğini bilmeyen rastgele bir insan olacaktım. Yani bu da bir şeydir ama şu çok önemli. Spor yapmıyorsanız bile ne yediğinizi bilin. En azından yediklerinizin işte asgari ölçüde bilmeniz gerekenler var. Proteinler nedir? Karbonhidratlar nedir? Sağlıklı yağlar nedir? Sağlıksız yağlar nedir? İki öğün yerseniz ne olur? Beş öğün yerseniz ne olur? Öğün yemek vücutta nasıl fizyolojik reaksiyonlara neden olur? Mesela öğün yerseniz insülin çıkar, daha sonra bir düşer filan vesaire. Bu insülin hücrelere reseptör aracılığıyla bağlanır ve aldığınız gıdaları hücrenin içine sokmasına neden olur. Asgari de bunlar ilkokul seviyesinde bilgilerdir. Yani bir insanın bence genel kültürü dağarcığında spor yapmıyor olsa bile bu bilgilere sahip olması lazım. O yüzden ne yediğinizi bileceksiniz.
Evet.
Ne şekilde nasıl yemeniz gerektiğini de bileceksiniz. Bunun sporla hiçbir alakası yok. Ama sporcuların hepsi az buçuk diyetisyendir yani. Özellikle fitness camiasında.
Doğru hocam. Yani başlayınca daha da bilgileniyorsunuz.
Evet.
O zaman spor öncesinde karbonhidrat ve protein alımı sizce nasıl olmalı ya da spor sürecin mi diyeyim yani.
Bunlar çok afaki sorular.
Öncesinde olarak
Bunlar çok değişken sorular. Ben bunlara spor öncesinde protein alımı nasıl olmalıdır diye herkesin, senin protein alımınla benim proteinim arasında dağlar kadar fark var. Senin alım zamanların, benim alım zamanlarım, senin yaptığın spor, benim yaptığım spor, şiddetleri farklı. O kadar çok değişken şeyler ki. Yani o yüzden günde kaç gram protein almalıyız, günde ne kadar karbonhidrat almalıyız, spordan kaç saat önce almalıyız vesaire. Ben mesela şahsen spora aç karnına giren bir insanım. Şimdi sana burada ne diyebilirim? Ama sana da spora aç karnına girmeni tavsiye edemem. Bak bu bende işe yarıyor. Bende sıkıntı olmuyor ama sende belki hipoglisemik bir reaksiyona neden olacak antrenmanda. Gördün mü? Çok farklı. Senin alman lazım. Bana da almadan iyi iş yapıyor. Yani o yüzden direkt net bir cevap vermem zor olur.
Yani herkesin kendisine göre diyorsunuz hocam.
Herkesin beslenmesine kimse karışamaz. Doğru diyorsun. Esprim geç mi gitti?
Hocam evet biraz geç geldi ama ben erkenden başladım gülmeye.
Ha?
<laughs> Hocam sizce eğitmen eşliğinde spor yapmayanların en sık yaptığı hatalar neler?
Tamam, iyi, hadi bakalım.
Yani size hani sonradan geldiklerinde belki fark ediyorsunuzdur. Siz de bir eğitmensiniz sonuçta.
Ha, kendi başına yaptıklarından mı?
Evet.
Yani kendi başına yapan insanların yapmış oldukları en büyük hata internet, sosyal medya gibi mecralardan bu işi öğrenmeye çalışıp sürekli sistem değiştirebilmek. Bir kere işin fizyolojisine hakim olmadığınız için araştırma ve analiz kısmına da hakim olamazsınız. Yani bu işte analitik düşünme, ben her zaman söylüyorum, sporda özellikle fitness'ta antrenörlükte analitik düşünme ve analiz etme çok büyük özellikler. Eğer ki kendinizi analiz edemiyorsanız araştırdığınız programları da analiz edemezsiniz. Ve bunların size nasıl yaradığını ve ne şekilde uygulayacağınızı bilemezsiniz. Bu çok önemlidir. Yani bir programı alacaksın, onu deneyeceksin. O anki değişkenlerini sabitleyip başka bir program alacaksın, onu da deneyeceksin. Daha sonra programları gerekirse sabitleyip o değişkenleri değiştireceksin. O sabitlediğin durumları değiştire değiştire. Bunların hepsini zaman içerisinde olasılık ihtimaline göre değiştire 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 ayrı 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 sonuçlarını tespit edebilmelisin. Eline çıkacak bir sonuç, o da büyük bir ihtimal yüzde doksan dokuz oranında sende yarayacak. Belki diğerlerinde de tamamen değişebilecek sonuçlar. Ve diğerlerinde tamamen, bak ben bu zamana kadar binlerce öğrenci çalıştırdım. Hepsi birbirinden farklı reaksiyonlar verdi. Temel konularda genelde herkes aynı reaksiyonları verir ama bazı durumlarda birbirinden çok daha farklı reaksiyonlar veriyor. O yüzden analitik çözümleme ve düşünme tekniği fitness'ta bence çok işe yaradı. Ben şahsen yıllar boyu bu özelliğimi korudum ve bu özelliğimi kullandım. O yüzden bir spor uzmanından ve eğitmeninden yardım almıyorsanız bence çok fazla sosyal medya mecralarında kaybolmamaya çalışın. Eğer ki bir eğitmen eşliğinde çalışmıyorsanız bile mutlaka sizin hangi programı yapacağınızı vesaire filan bir eğitmen, sizi gören, antrenmanda az çok görebilen, yanınızdayken sizi çalıştırabilen bir günde olabilir ya da iki günde olabilir. O kişiden bir program almaya çalışın. Ama tabii bu kişinin de kim olduğu önemli, değil mi?
Hocam hiç e, spor kazası yaşadınız mı veya şahit oldunuz mu?
Evet, iki bin beşte ön çapraz bağlarım kopmuştu.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Menisküslerim ve ön çapraz bağlarım, ön, menisküsüm yırtıldı, iki menisküsüm de ön çapraz bağım koptu. Ve operasyon geçirmek zorunda kaldım. Geçirdim.
iki bin beşte ama yakın zaman içerisinde bir daha yine aynı kazadan muzdarip oldum. Talihsizlik diyelim. Şu anda ama henüz ameliyata girmeyi düşünmüyorum. Ama şöyle, fitness'la ilgilendiğim yıllar, yani vücut geliştirmeyle ilgilendiğim yıllar, yaşadığım kazalar çok böyle ciddi büyük kazalar değildi. Tabii ki ortopedik rahatsızlıklara her zaman maruz kalıyorsun vücut geliştirme yaptığın için. Ama yaşadığım o dediğim büyük kazayı Amerikan futbolu oynarken dizimin dönmesiyle kazanmıştım.
Geçmiş olsun hocam tekrardan.
Geçti, yirmi yıl oldu.
E, hocam deadlift hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin antrenman programınızda yer alıyor mu? Veya öneriyor musunuz?
Yer alıyor. Ee, şöyle öne görmeden öneremem. Yani kişinin gerçekten kontrol e, mekanizması deadlift'te çok iyi olması lazım. O harekete uyumlu olması lazım. Bir de biraz zaman geçmesi lazım bence. Yani spora başlar başlamaz deadlift bence çok uygun bir hareket değil. Koordinasyonu zor bir hareket. Tatbiki zor bir hareket. O yüzden o koordinasyonu kazanabilmek için biraz yardımcı kasların biraz kuvvetlenmesi lazım. Bence çok acele etmesinler deadlift'e başlamak için. Ama deadlift yapıyorlarsa da sevinsinler. Bence çok iyi bir hareket yani. Ben vücut geliştirmenin bir numaralı egzersizi, birkaç egzersizinden biri. Olursa o zaman bir numaralı olmaz değil mi? O zaman ilk üç egzersizinden diyelim. <laughs>
<laughs> Evet hocam. Hocam bir de şeyi merak ediyorum ben şimdi. Siz sevildiğiniz için bayağı sosyal medyada size garip sorular da geliyor. Aldığınız sizce en garip soru hangisi?
Nereden aklımda tutayım? Yani bir de normal soru gelmez bana, öyle söyleyeyim yani.
O kadar mı çok?
Evet evet, bana çok garip sorular gelir yani. Normal soru gelmez. Ama o yüzden hiçbirini aklımda tutamıyorum.
Hocam sporcu olmasanız ne olmak isterdiniz?
Yani e, ya yirmi yılı aşkın bir süredir bu hayalim vardı. yirmi yıl öncesinde de hiç ne olmak isterdim? Ya şu isterdim. Yine böyle kendi işimin sahibi olmak isterdim. Bu güzel bir şey. Kendi işinin sahibi olmak. Ya da kendi işinin sahibi olmak demeyeyim, değiştireyim de. İlgi alanımın mesleğim olmasını yine isterdim. Ama benim bir ilgi alanım spor oldu. Eğer ki spor diyelim hiç tanışmamış olsaydım, ilgi alanım ne bileyim müzik olsaydı gerçekten müzikle alakalı. Gerekirse bir tane müzik evinde satış temsilcisi olarak çalışmak isterdim. Ama yine de müziğin olduğu bir ortamda olmak isterdim. Benim zaten böyle ilk başta tabii ki kendi salonumu açayım vesaire filan ve şey öyle şeyler yoktu. Antrenör olayım, en azından bir spor salonunun içinde bulunurum, mutlu olduğum işi yaparım diyordum. Sonradan tabii farklı bir şekilde farklı yollara girdim. Ama bu hobim, o anki hobim neyse değişebilir de, çok değişkendir de.
Anladım hocam.
O anki hobim neyse mesleğimin o olması isterdim. Mesela şimdi spor hayatımda ya, mesleğim spor ya. Farklı hobilerim de var. Mesela sporu kaldırsam kesinlikle kendime ticari iş olarak bu edindiğim hobilerden birini tercih ederdim.
Hocam o zaman e, şeyi de sorayım son olarak, hani benim en azından öyle. Bu alanda kariyer yapmak isteyenlere verebileceğiniz öneriler var mıdır? Yani ne önerirsiniz?
Yani ben ne yaptıysam onu yapsınlar. Ben yıllar boyu kendimi geliştirdim, yetiştirdim. Yani bir de başlayacakları sektörde hiçbir zaman işi küçümsemesinler. Yani sahip oldukları ya da onlara verilen işi hiçbir zaman küçümsemesinler. İşin her zaman en temelinden başlasınlar. Yani çok böyle büyük hayalleriniz olabilir ama büyük hayallere dördüncü, beşinci basamaktan başlamayı hayal etmeyin. Büyük hayallerin de küçük hayallerin de her zaman başlayacağı basamak sağlıklı olan birinci basamaktır. Birinci basamakta ne kadar çok zaman geçirirseniz O basamağa ne kadar hakim olabilirseniz ikinci basamakta kazanacağınız muvaffakiyet de o kadar fazla olur. O yüzden bu işe gönül vermişsiniz ve bu işin mesleğiniz olmasını istiyorsanız en basitten başlayın. En küçük işleri en mükemmel bir şekilde yapmaya çalışın. Zaman içerisinde emin olun çok daha iyi yerlere, çok daha yüksek yerlere geleceksiniz.
Hocam yani sabırlı olsunlar diyorsunuz.
Sabırlı olsunlar ve dolayı diyorum şu anda günümüz gençlerinin inanılmaz özgüvenleri çok çok yüksek olduğu için yaşadıkları çağdan dolayı bazı şeyler artık çok daha kolay kazanılabiliyor. Çok daha kolay elde edebiliyorsunuz. Ama bu meslek hayatınızda veya işinizde bu kadar kolay olmayabilir. Yani bu zamana kadar hayatınızda mesleki kariyere başlamadan önceki geçmiş hayatınızda öğrencilik olur ya da özel hayatınızda olur. Böyle kolay kazanabildiğiniz, çok kolay elde edebildiğiniz ya da önünüze hazır bir şekilde sunulmuş her şey meslek yaşamında çok farklı olabilir. O yüzden meslek yaşamına bambaşka bir tavırla, bambaşka bir psikolojiyle girin. O yüzden söylüyorum. Yani birinci basamağı küçümsemeyin. Sakın dördüncü basamak.
Haklısınız hocam.
Ben dördüncü basamaktaki adamım. Ben bu zamana kadar yani insanlara anne ve babaları o kadar böyle büyük gazlar veriyorlar ki her erkek çocuğu kendini prens kral zannediyor. O yüzden sosyal medyaya bak, herkes birbirine kral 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 diye hitap ediyor. Yani bu, bu ülkede bu kadar kral olabileceği benim hiç aklımın ucundan bile geçmez, öyle söyleyeyim. Ülkeyi az çok tanıyan bir insan olarak söylüyorum. Ülkenin ne olduğunu da biliyorum. İnsanını da biliyorum. Bizden o kadar kral çıkmaz, haberiniz olsun.
Evet.
Yani sosyal medyada herkes birbirine kral kral diyor da on yedi on sekiz yaşındaki çocuklar. Bana bile dedikleri zaman utanıyorum. Demeyin diyorum ya. Kral ne? Kral. Bak şimdi alta en az dört tane kral yazılır biraz.
Sporda unutulmaz bir anınız var mı hocam? Bunu hiç unutamayacağım dediniz.
Dedim ya az önce ön çapraz bağlarım koptu. Ameliyata zor yetiştirildi.
Ama o hariç hocam o <laughs> kötü. Bir daha yaşatmasın yani Allah ne diyeyim. Geçmiş olsun tekrar.
Yani eğer aklımda herhalde beni çok etkileyen bir anı şu anda aklıma gelmiyor. Demek ki yok. Yani gerçekten öyle bir şey olsa hiçbir zaman unutmayacağım. Şu anda şak diye söyleyebilirdim. En travmatik anım herhalde o sakatlığı olmuştur. Onun dışında yok.
Hocam şimdi geliyor galiba.
Heh, geldi.
Evet.
Geliyor. Evet.
Hocam nasıl yapalım yani? Ben daha çok konuşmak isterim ama Instagram izin vermiyor buna.
Ben İstanbul'a gelirsem bir gün senin yanına gelirim ya da ortak bir yerde buluşuruz yan yana.
Olur hocam. Vallahi gelirim sizin.
Olur mu?
Vallahi bana uyar yani gerçekten isterseniz.
Tamam. Tamam. Yani bu benim size borcum olsun. Tamam mı? Bu yayın istediğimiz gibi olmadı. Yıldız Teknik Üniversitesi'ne bir borcum olsun. İnşallah yüz yüze de yaparız. Tamam mı?
İnşallah.
Olmadı farklı bir şekilde yine başka bir zaman daha güzel şartlar altında daha iyi bir yayınımız olur.
Olur hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
O zaman hocam.
Peki buradan çok kalp atan arkadaşlara bir mesajın var mı?
Heh.
Bir onlara söyleyeceğim şey.
Hocam onlara ben ayrı gerçekten tek tek kızacağım yani. Atmayın arkadaş daha ne? Bizi mahvettiniz ya.
<laughs> Peki. Ama söz ver, tek tek kızacaksın onlara.
Kızma. Evet, geliyor gruplara duyuru şimdi.
Peki. <laughs> Tamam, o zaman dediğim gibi bu böyle bir yarıda kalsın, tamam mı? Benim size de borcum olsun.
Hocam.
En kısa zamanda daha güzel şartlarda Yıldız Teknik Üniversitesi ile tekrardan başka bir yayında görüşmek üzere. Tamam mı?
Olur hocam. Çok teşekkür ederiz. Çok da memnun.
Tamam. Hepinizi çok öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.